Koçtaş'tan aldığım beyaz çimentoyla bir operasyon çevireceğim. Şuraya bir mermer eşik koyma operasyonu. Bu konuda tecrübem sıfır. İlk kez böyle bir operasyon yapıyorum. Mermerci dedi ki süzme yoğurt kıvamına getir dedi. Şu an bu herhalde süzme yoğurt kıvamı. Biraz daha mı koyu olacaktı? Süzme yoğurt biraz daha koyu oluyor değil mi? Yani buna az daha katmakta fayda var. Doğru. Biraz daha kattıktan sonra yani basit gibi gözükebilir bu tarz operasyonlar ama aslında çok inceliği olan işler bunlar. Çünkü mesela örnek bunun kıvamı, bunun sertliğini belirleyecek. Adam diyor ki süzme yoğurt, tecrübe. Ölçü nasıl ama? Süzme yoğurt. Yani bilimsel çalışma öyle olmaz. Süzme yoğurt kıvamına getirilen bir beyaz çimento. Öyle makale yazamazsın yani. Yani şöyle yüz grama elli gram su. bire iki oranında. Onu bilemiyorum artık, ben attım kafadan. Bunu tespit etmek lazım ve ondan sonrası kolay. Evet, şimdi bunu buraya dökeceğim ama burada çok ince bir hesap var. Onun da ne olduğunu şimdi söyleyeyim size. Şimdi mermeri koyduk. Fakat alt tarafa bakarsanız mermerin alta boşluk şu bölgede az, bu bölgede çok. Yani öyle bir şu araya doldurmam, şu merkeze doldurup şu kısımları az gelecek. Bunu nasıl yapacağız? Dolduracağız tepeleme şu ortaya, basacağız. Ama işte buralara da nasıl gelecek yani? Ya işte buralara daha az, buraya ortaya çok, böyle bir deneyeceğiz. Bakalım nasıl oluyor. Biraz saçmaladım gibime geldi ama yetmedi galiba. Korktuğum başıma geldi. Evet, müthiş derecede saçmaladığım anlaşıldı. Şuraya bak, bomboş kaldı. Hiç alakası bile olmayan bir saçmalık. Evet, harika bir kıvam yeniden.
Biraz daha koyu yaptım bu sefer. Yetecek mi? Evet. Şimdi döküyorum. Buraya dökeceğim bunu. Döküyorum. Evet, çok enteresan. Vallahi batırdık. Fena batırdım. Çok fena batırdım. Şuraya bak. Vallahi bu da süzme peynirmiş ha. <laughs> Şansa. Evet. Ne oldu? Bir yandan kamera çekimi, bir yandan şey. Resmen bataktayım, yetmedi. Proje battı. Bu iş burada biter. Gidip yeniden çimento almak lazım. İşi çok fena batırdım ama şimdi yeni bir teknikle şunu araya sokarak şu şekilde bunları buraya sıkıştırarak güya ee, orada bir sıkıştırma meydana getirip en azından altı boş kalıp da mermer kırılmasın diye yaptığım bir yöntem. Şu an için başka çarem kalmadı çünkü. Evet, batırdığımız işi toparlamaya çalışıyoruz. Çimento yetmedi ve bu aralar boş kaldı. Şimdi ben bu araya bunu nasıl doldururum? Elimde mevcut kalan çimento, mevcut kalanı oraya nasıl dolduracağım? Böyle ince bir yöntem çıkarttık ortaya. Şuraya bak. Ne kadar berbat. Ne olur araya girsem. Bak. Bir adeta bir sanatsal çalışma.
Onları her bir miligramını bile harcamadan onu araya sokmak. Şu an amaç bu. Şu arayı elimdekiyle doldurmam lazım. Şuralar biraz daha sığ. Çok ilginç bir durum var ortada gerçekten ya. Yani ne oluyor? Ben şu an ne yapıyorum? Mesela şu arayı doldurabilir miyim şurayı? Şu, mesela şurayı ne kadar doldurdum şu an? Maalesef orada çok taktik hata yaptık. Suyu hiç ayarlayamadım. Yanlış yaptık yani. Çok büyük yanlış. Ya elinde kalmış son bir avuç çimento. Neden suyu kafana göre atarsın ki? Biraz dikkatli at suyu içine. Yani bu kadar umarsız bir davranış şekli, bu kadar bu kadar yani rahat olunur mu ya? Bunun bedelini şu an ağır ödüyoruz yani. Şu kıvam, şuna bak. Yani şu çok kötü bir kıvam. Boşa da gitmesin diyorsun. Yani ne yapayım? Mesela şunu şuraya. Duruş şeklim. Sanırım iyi bir yöntem buldum. O da bıçağı şu şekilde koyup akıtarak şu şekilde buraya doldur.
Ama insan duruşundan dolayı yoruluyor ve saçmalamaya başlıyor hareketler. Hareketler saçmalamaya başlıyor. Şuraya bak, batırdım resmen şurayı. Tekrar batırdım. Ne yapıyoruz ya? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Şuraya bak, şuraya bak. Bu nedir ya? Bu bir saçmalamak. Yani işte ben size burada ne göstermek istiyorum? Hiçbir anlamayan, işten hiç anlamayan bir adam işi nasıl yapar? Buradan alınacak ciddi dersler var bence. Çünkü sonuçta hiç anlamasam da bu kadar sürünsem de işi çözüyorum. En günün sonunda bu kadar saçmalamaya yine de işi çözmüş olacağım. Aslında hayatımız hep böyledir, biliyor musunuz? Yani hayatı aslında biz böyle yaşıyoruz. Şurada benim yaptığım şu iş var ya, hayatı işte aynı onun gibi yaşıyoruz. Aslında saçmalıyoruz. Dikkat yok, hesap yok, kitap yok. Yani ondan dolayı mesela şişkoyuz ya da sağlık, sıhhat, bir sigara içmeyi bırakamazsan eğer bir kere bağlanmışsın. Vücut artık yani senin kontrolünden çıkmış iş. Çünkü sen nikotini vermişsin vücuda. Fakat sorun sadece sigara değil ki hayatta. Daha nice meseleler var. Bağlanmış olduğumuz ve bırakamadığımız. Diyeceksin ki ta bir mermerden oraya nasıl geldim?
Dedik ya, işte hayatı böyle yaşıyoruz. İşte hayatımız böyle. Yani şu manzara bu. Şu gördüğünüz manzara, şu rezillik, şu benim şu an yaptığım rezillik. Ama ama her zaman ne vardır? Bir kurtuluş, bir çıkış ve sonunda başaracağız. Yani bu, buradan ben çıkacağım. Bu, bu pisliğin içerisinden ben çok iyi bir sonuca gideceğime inanıyorum. İnanıyorum yani. Gideceğim o sonuca. Kesinlikle gideceğim. Bak, bak. Ne yaptım? Elle müdahale. Manuel. Al sana artık battı balık yan gider. Al. Al. Giydir, yedir. Aralara. Zorla yedir. Tamam mı? Bunu buraya yedireceğiz ya. Evet, çok ilginç oldu yani hakikaten. Baktığın zaman bu, bu yöntemle, bu son yöntemle ben var ya bayağı bir mesafe aldım. Dolduruyorum arayı gördüğünüz gibi bayağı. Yani epeyce bir doldurdum. Ama pes etmek yok. Bak, pes etme yok. Doldurmaya devam. Bir el sanatı. Heykeltıraşlık bir nevi. Bir heykeltıraşın elleriyle ince ince o heykele o muhteşem şeklini vermesi. Caiz mi? Ayrı bir konu. Yani adamın yaptığı iş senin onayından geçmeyebilir bir aktivite olarak ama adam işi çok iyi yapıyor. Dikkatle bakarsan, düşünürsen adamın çok büyük bir sanatçı olduğunu anlarsın yani.
Bak o sanat burada lazım oluyor işte. Al. Burada lazım oluyor bak. Hı. Ne seviyedeyim? Durumum ne? Durumum ne? Giydiriyorum bu araya. Al. Artık battı balık yan gider. Bak. Al. Ne yapacağım? Elim her tarafım battı. Duvar battı. Her yer battı. Şunu ben ne yapayım? Bak. Böyle yapıyorum araya. Böyle bu yöntem, yani bu şekilde bu maddeyi araya sıkıştırma. Maddeyi araya bu şekilde, yani şu yöntemle araya sürekli şöyle alıyorum böyle. Sanki bir tabiat olayı gibi düşünün. Aralarına dolar ya. Rüzgar eser kumlar araları doldurur ya. Sabırla devam ettiğim zaman, sabırla elimle şu hareketi yapa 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 yapa. Evet, ne olduk? Nereye geldik? Durum ne? Durum ne? Bundan sonra biraz daha bilinçli. Bilinçli. Şimdi ben burayı sileceğim. Bunların hepsi gidecek. Maksat onların hepsini buraya, yani bu işin sanatsal kısmı bu. Onları şuralara giydirebiliyor musun? Yıkayıp atmaktansa. Şuraya düzgün bir şekilde giydirebiliyor muyum? Elimden geldiğince fazla miktarda. Çok enteresan bak. Yeni yeni teknikler geliştiriyorum.
Yani zorlandığım kısım duruş şekli. Eğik. Her yerim ağrıyor şu an. Her yerim ağrıyor. Ne yapalım? Yeter mi? Bence yeter ya. Şunu da son bir şöyle olmuyor. Yet yapmıyor. Bak şimdi şunu mesela şuraya giydir ya. Ne oluyor ya? Olmuyor mu? Olmuyor. Yine bana kalıyor. Çok kötü. Aha. Batırdık. Onu şöyle yapacağım. Şöyle bir teknik yapacağım. Bence şöyle şöyle yapıp elimi böyle şuradan temizleyip iyice, tamam mı? Bu şekilde. Sonra son bir hareket. Bir hareket daha. Evet. Heh. Benden bu kadar. Benden bu kadar ya. Temizliyoruz ve bitiyor iş. Ne diyorsunuz? Şimdi bak, şu hareketi yaptığım anda burayı temizledim. Evet. Şaşırtıcı bir şekilde bu iş benim bir buçuk saate yakın zamanımı aldı. Bir buçuk saat sadece şu. Düşündürücü. Gerçekten düşündürücü. Bundan sonra yapacak iş yarın gündüz gözüyle bakmak duruma.
Gördüğünüz gibi bir şey yaptık işte kendim. Kimseyi karıştırmadan. Deneme yapıyorum yani, iş öğrenmeye çalışıyorum, tecrübe kazanmaya çalışıyorum. Hiç, hiç bilmediğim konular olduğu için o insanların dünyasını anlamaya çalışıyorum bu, bu şekildeki aktivitelerle. Yani ne kadar çimento harcarsa nasıl olur yani, ne oluyor yani, ne yapıyorsunuz yani, anladın mı? Yarın tekrar son durumuna bakarız. Şimdilik hoşça kalın. Bir gün sonra durum bu. İşi kurtardık anlaşılan. Gördüğünüz gibi şuraya bir beyaz boya. Belki istenirse şuraya tekrar bir destek yapılabilir. Yalnız sonuçta ilk iş olarak kurtardım yani. İşi bitirdim. Güzel oldu. Bir başka projede görüşmek üzere.